Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü oynayacağız.
Tın tın tın. Yanlış bir başlangıç oldu ama olsun. Hadi, çok heyecanlıyım. Direkt oyuna başlayalım.
Arkadaşlar gel, bu oyun Dilakent'ten alıntı mıydı, çalıntı mıydı?
Alıntı.
Alıntı.
Al, alındı. Merak ettik ve biz de oynayalım dedik. Hadi kartlarımızı çekelim.
Evet, kartlarınızı veriyorum.
Duyuyorum dım dım dım.
O yanlış. Üçüncü, üç o. Üç değil mi?
Hayır hayır. Bir.
Bakarak tabii ki.
Bana ne?
Herkes kartını aldığına göre kimse kimseye göstermeden hemen odasına gidiyor.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Oy baktın mı?
Hayır, yürü.
Yes.
Evet Derin, senin odandayız.
Evet arkadaşlar, bana maalesef köylü çıktı. Köylü çıktı. Olsun, bir şey demeyeceğim şimdilik. Yani köylü çıktı. Köylü kalacağız. Köylüyüz biz. Ama ben dedektifim. Çok iyi bir dedektifim ve bulacağım onla.
Peki. Ee, kimde vampir olduğunu düşünüyorsun?
Ben şöyle direkt Torasage'nin biraz mutluluğundan Toros'a gidiyorum. Bilmiyorum ama oylama inşallah doğru çıkar ama Ceylin biraz zaten üzüldü. Ama Toros havalara uçacak yes be falan diyordu en son. Çok belli etti bence ama bilmiyorum yani kandırdı, kandırmış da olabilir beni. Hiç bilinmez öyle şeyler.
Evet, oynayıp göreceğiz. Pekala, şimdi ayrılma vakti.
Elveda dostlarım.
Evet Toros, senin odandayız. O neymiş? Wow, vampir çıktı sana. Aa, yalnız aa, bunu biraz belli ettin sanıyorum. Çünkü Derin senin vampir olduğunu tahmin etti.
Söyle.
Hı?
Derine bir dakika. Derine ikinci de söyle Torsege köle.
Köle mi diyeyim? Hmm. Derin'i bir daha görür müyüm bilmiyorum.
Yok büyücü de büyücü de. Torsege köle de ya da.
Hmm, anlıyorum. Peki e, hepsi bilirlerse senin vampir olduğunu ne oluyordu bu oyunun sonunda? Biliyor musun?
Ölüyor.
Vampiri mi öldürüyorlar?
Hı hı.
Öyle mi? Pekala, gidelim bakalım bir de Ceylin neler söyleyecek bu konuyla ilgili. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Merhaba Ceylin.
Merhaba.
Üzgün gördüm seni.
Yo, aslında üzgün değilim. Köylü çıktım. Yani tabii biraz üzgünüm. Çünkü vampir olmak istiyordum ama bir, bir bayağı da vampir olmuştum. Bir de köylü olmak istiyordum. Orta oldum. Evet, e, bu tür kazanmak istiyorum. Vampir, kimin vampir olduğunu düşünüyorsam Torasage'nin vampir olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok belli etti yes falan diyerek siz de gördünüz. Bence kesin Torosage vampir.
Peki o zaman bakalım.
Bırakayım mı bunu?
Sabah oldu, herkes gelebilir.
Geldik.
Selam.
Arkadaşlar çok mutluyum şu anda.
Neden?
Çok merak ediyorum nedenini.
Çünkü bana köle çıktı.
Öyle.
Köylü.
Ha.
Bu sefer bu,
İyi vampir değilse iyi, tamam.
bu sefer bu sefer bu sefer
O zaman vampir tek kişi kalıyor.
Hmm, kesin.
köleden köylüden vampir mutlu oldum. Ay vampir diyorum ya.
Evet arkadaşlar, bu şimdiki turumuz. Su, ilk suyu içen ilk çeker.
İlk kartı çeker. Hadi
Hadi
Hmm.
gidelim.
gidelim.
Hadi gidelim.
Evet
Evet.
Evet.
arkadaşlar aldık.
Yarışma başlıyor sanıyorum.
Sen başla diyeceksin, biz başlayacağız.
Pekala. Bir. Hazır. İki. Başla.
Bitti. İkinci Toros.
Kaldım böyle. Evet o zaman.
O zaman ilk kartı ben çekiyorum.
Bir saniye, kartlarımız nerede?
Orada. Hadi bakalım.
Hoppa. İkiler değil mi bunlar?
Evet. ikinci kartlarınızı
Üçler
Şu kendime doğru olanı
veriyorum.
Derin.
çekeyim.
Toros.
İki bendim.
Toros.
Karış.
Şöyle ben geri koyuyorum. Tamam, geri.
Evet. Bir dakika, Toros karıştı.
Ne güzel çekmiştim ya arkadaşlar.
Tamam, herkes baktığına göre kartına.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım odalara. Toros bay bay.
İyidir.
Evet Derin, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bana büyücü çıktı. Arkadaşlar ben Toros Ege'yle görüşme yapmak istiyorum. Hadi gidelim, görüşme yapacağım Toros Ege'yle.
Öyle mi?
Toros Ege bana büyücü çıktı ve senle görüşme yapmak istiyorum. Çok kısa keseceğim. Toros Ege
Bana ne çıkmış okuyun.
Ben görmeyeyim.
Pas.
Bana pas çıkmış.
Şşş, sessiz olun, Ceylin duyabilir.
Bu arada
Pekala, şimdi Ceylin'in yanına gidiyorum.
Benim de bir tane var.
Tamam mı?
Bende de var.
Toros Ege.
sen kal. Sen konuş.
Toros Ege.
Görüşme.
Kimle görüşeceksin?
Arkadaşlar bana pas çıktı. Bu ne şanssızlık ya.
<laughs> Çok mu kötü bir şey pas çıkması? Ha?
Evet.
Öyle mi? Ne oluyor pas çıkınca Toros?
Pas çıkınca çok ölür.
Öyle mi?
Bu oyun ne zaman bitecek ben çok merak ediyorum gerçekten.
Benim.
<laughs> Peki ben o zaman Ceylin'in yanına gidiyorum. Hoşça kal.
Hoşça kal. Bye. Goodbye.
Evet Ceylin.
Evet, bana pas çıktı. Ne yapacağım bilmiyorum. Acaba büyücü kartı değerli mi çıktı?
Bilemiyorum.
Değerli çıktı değil mi? Ee, peki büyücü kartıyla olan kişi görüştü mü biriyle?
Kim? Bunu söylemeli miyim?
Bilmiyorum. Evet, söyleyebilirsin.
Hayır. Bence söylemeliyim. <laughs> Ben dış sesim.
Söylemiyorsun. Evet, görüştü değil mi?
Kimseye bir şey söylemem.
Söylemek. Ya söylemen lazım ama iç ses. İç ses söylemen lazım. Yani bilmem lazım. Yoksa büyücü kartın elinden alınacak. O kişinin.
Kimin?
E, kimin büyücü kartı varsa.
Evet, birisi birisiyle görüştü. Zaten iki kişi olduğuna göre girdi. Bir görüşme oldu yani.
Nasıl ya? Beni vampir mi sanıyor? Ay ben köylüyüm.
Bilemiyorum.
Neyse. Vampir Toros'a gidiyorum.
Evet.
İkinci kez. Yani derin olduğunu düşünüyorum. Toros'a yes dediğinden yine anladım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sabah oldu. Herkes gelebilir.
Gelsene.
Ceylin'e kesin vampir.
Toros'la mı görüştün derin? Aşk olsun derin.
Evet.
Toros'la mı görüştün?
Ay, öyle yapmam gerekti Ceylin.
Aşk olsun.
Ulan Toros ya, ne işin duruyorsun?
Toros'un...
Evet arkadaşlar şimdi
Ablam vampir.
Toros'la görüştün. Toros Ege'nin vampir olduğunu derin de biliyor ama beni elemek için.
arkadaşlar ben Toros Ege'nin vampir olduğunu buldum ve oyunu ben kazandım bence. Oyunu ben kazandım, görüşme bile yaptım.
Niye oyunu sen kazanıyorsun?
Hatta
Ben de Toros Ege vampir dedim.
ama bir şey diyeceğim, ben görüşme bile yaptım.
Ben de. Yok.
Toros Ege elendi arkadaşlar. İkimiz, ikimiz de
Eğlenmedi.
Evet, eğer peki şimdi evet, üçüncü yerimize geçiyoruz.
bulduk.
O
Şimdi ne yapıyoruz? Oyun mu oynuyoruz?
oyunda ben olacak mı?
Son bir turumuz kaldı. Tabii ki sen olacaksın. Ama galiba sen eleneceksin.
Üç artık lavabolara gittiğimizde kimin vampir... Ya lavabo ne ya? Odalarımıza <laughs> gittiğimizde kimin vampir olduğunu söyleyeceğiz. Eğer iki kişi bir kişi bilirse o kişi elveda olacak.
Başladı.
Evet arkadaşlar şimdi kurduk. Kim başlıyor?
Ben başlayayım.
Tamam başla.
Çok korkuyorum.
Güzelce sok arkadaşlar.
Kazanan ilk kartı alacak. Ay, korku bastı.
Arkadaşlar ben patlamayacak diyorum. Neden patlamayacak? Çünkü e, patlarsa eğer yani bence güzel takamadık ve patlamayacak diyorum ben. Patlamazsa taş kağıt makasa kalacağız arkadaşlar.
Korsanı göremiyorum.
Bir dakika. Evet.
Takamıyorsun derim bak. Takmıyorsun.
Tamam.
Daha fazla gitmiyor, çıkıyor Ceylin.
Toros'tan, Toros'un kafasından gözükmüyor hiçbir şey.
Ya şuraya bak.
Aa, patlamadı.
Patlamayacak diyorum.
Ve Derin kaybetti. İlk kartı şimdi Toros'la biz
Siz taş kağıt makas yapacaksınız aranızda.
Evet.
ilk taş yaptı, sonra kağıda çevirdi.
Yo.
Aa, o taş yapıyor, makasa çeviriyor.
Torosege bir, Ceylin iki ve ben yine üç.
Sayılmıyor. Hayır, ben ilk başta
Sen birsin evladım.
C'nin iki değil ki.
Ben ikiyim.
Sen birsin.
Sen bir, ben iki, Derin üç. Evet, kart çekiyoruz. Ah anneciğim.
Evet.
İnşallah büyücü çıkar. Şuradan çektim vallahi.
Hadi Toros.
Öyle bakma.
Bakmıyorum.
Gözükmüyor ki.
Hadi hayatım.
Çekecek inşallah.
Hadi yavrum. Tamam, şimdi herkes kartlarını çektiğine ve aldığına göre odalara dağılabilirsiniz.
Sabır ya.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Evet Derin, tekrar seninleyiz.
Arkadaşlar ben çok şanslı bir kızım. Bana görüşme kartı çıktı. Ceylin'le hemen görüşeceğiz ve Toros Ege'yi eleyeceğiz. Hemen gelelim.
Bu sefer Toros'u elememiz lazım. Oylar Toros'u biliyorsun değil mi? Büyücü çıktı. Görüşme. Büyücü çıktı. Vay, o zaman Toros'u bir görüşme yap. Ve ona pas kartı çektir. Diyorsun. Evet, bence öyle yap. Onu nasıl yapıyorduk ya?
Şimdi sende bir paskart var mı?
Var. Köylü. Pas.
Bak bu paskartını ona götüreceksin. Tamam mı? O paskartını annem yani kameramanımıza verdiğinde o elenmiş olacak. Zaten biz oylamayı doğru yapacağız. Zaten artık herkes oraya dediğimizde.
Şimdi ben pas kartını Toros'a vereceğim.
Toseke şu an senin vampir olduğunu düşünüyor. Çünkü Toseke bana kartını gösterdi. Vampir kartını gösterdi yanlışlıkla. Ve ben gördüm.
Ama senin vampir olduğunu anladı o.
Hayır ama ben dedim ki Ceylin vampir biliyor musun?
Sessiz ol.
Ceylin vampir dedim. Nasıl ya? Bende de vampir kartı var. Aa, Ceylin'de de var falan dedim işte. Yaptık yaptık bir şeyler. Şimdi Torasege'nin odasına gidelim bence o büyücü kartı.
Sen gitme, ben giderim.
Sen git ve
Bu işi bitir artık. Ama pas kartını söyleyeceğim hala.
sen bu ikisiyle git Torasege'ye seninle görüşmek istiyorum de.
Açtım.
Evet.
Benim evet.
Toros'a seninle görüşmek istedi.
Evet.
Bana büyücü çıktı. Ben de seninle görüşmek istedim. Derin vampir olduğunu sana söylemek istiyorum. Tamam mı? Bana büyücü çıktı işte. Al.
Bana mı vereceksin?
Bu büyücü mü? Büyücü nerede?
Bir yere gitti geldi.
Burada büyücü yok ya.
Bu sana pas kartını veriyorum.
Bana niye pas kartı veriyorsun? Zaten iki tane pas kartım var.
Senin vampir olduğunu anladık. Pas kartını alıyorsun ve
Diskalifiye oluyorsun.
Niye?
Oyun.
çünkü senin vampir olduğunu derinle biliyoruz.
<laughs>
Sen derinde vampir, sen de vampir. Bir şey diyebilir miyim? Benim bir tane vampirim eksik. Benim bir tane vampirim nerede?
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi final zamanı.
Arkadaşlar bence oyunu ben kazandım çünkü annem şu anda bir şey itiraf etti. Ceylin bir tur ben bir tur Toros demiş.
Hayır öyle demedim.
Oy.
Ben aslında iki tur Toros dedim. Arkadaşlar siz biliyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Neyse şu an oyunu derinle biz kazandık. Toros Ege'nin vampir olduğunu öğrendik.
Çok belli etti arkadaşlar.
İlk başından öğrenmiştik.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Like atın. Görüşürüz.